Devam etmeden önce derin bir nefes alın, çünkü Arafta, artık geri dönüşü olmayan bir çizgiyi aşmak üzere. on üçüncü bölüm, bizi bedeli ağır gerçeklerin tam ortasına sürüklüyor. Arafta, şimdiye kadarki en acımasız bölümüne giriyor. on üçüncü bölümle birlikte gölgeler daha da koyulaşıyor ve geçmiş artık saklanmayı reddediyor. Mercan artık şüphelerin peşinden koşmuyor, Ateş'in hayatının büyük bir yalan üzerine kurulu olduğuna kesin olarak inanıyor. Gerçeği ortaya çıkarma kararlılığı onu durdurulamaz bir noktaya taşırken, Rıza'nın köşke gelişi herkesi geri dönüşü olmayan bir yola sürüklüyor. Çok geçmeden imkansız gerçek ortaya çıkıyor, Ateş ve Tahir aynı kişi. Bu gerçekle birlikte tüm dengeler altüst oluyor. Gerçeğin üçüncü kişilerden değil, kendi ağzından çıkması gerektiğini bilen Ateş, Mercan'la birlikte kaçmayı ve Haydar'ı polise teslim etmeyi planlıyor. Ancak kader bir kez daha devreye giriyor. Tek bir silah sesi her şeyi değiştiriyor. Rıza ağır yaralanıyor ve komaya giriyor. Bildiği tüm sırlar sessizliğe gömülürken, bu sessizlik gerçekleri daha da tehlikeli hale getiriyor. Host devam ederken Mercan'ı sarsan bir başka gerçek ortaya çıkıyor, hayatını kurtaran karaciğer Eylül'e ait. Bu keşif Mercan'ı Haydar'la yüzleşmeye iterken, Ateş geçmişini aldığı ve hala talep ettiği bedelin ağırlığı altında eziliyor. Ardından hikayenin en karanlık yüzü açığa çıkıyor. Haydar'ın bir insan taciri olduğu ortaya çıkıyor ve asıl şok edici gerçek gün yüzüne çıkıyor, Tahir ve Eylül, Haydar'ın çocukken kaçırdığı kişiler arasında. Bu bilgi, bildiğimiz her şeyin temelini tamamen sarsıyor. Bu sırada Aslı sessizce kendi oyununu kuruyor ve Ateş'in peşinde olduğu gizemli U S B belleği Mercan'ın odasına yerleştiriyor. İçeriği henüz bilinmese de, Ateş'in kaderiyle doğrudan bağlantılı olduğu açık. Bölümde tüm parçalar bir araya geliyor. Mercan hem her zamankinden daha güçlü, hem de daha savunmasız bir noktada duruyor. Ateş kontrolü elinde tutmaya çalışırken, kendi kurduğu düzenin içinde sıkışıp kalıyor. Ve geçmiş.